Herkese merhabalar. Teknoloji Odası'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir mekanla karşınızdayım. Yoğunluktan dolayı evde oturup video çekebilecek bir zaman bulamadım. O yüzden motor başında çekiyorum size. Aslında bugün psikoloğa video çekecektim ama şu Nintendo Switch ikinin açıklanması ve onunla ilgili çok fazla video isteği gelmesi üzerine teşekkür ederim sinyal verdiğin için. Bir video çekeyim istedim. Hem bir yandan da şöyle küçük bir İzmir turu yaparız sizinle. Şimdi Nintendo bildiğiniz gibi kendi kuralları olan, bir nevi kendi dinine sahip bir oyun firması. Ve oyun firmasının piyasasının en büyüklerinden, en eskilerinden, yani onun döneminde kalan Sega ve Sony var. Sega bildiğiniz gibi nalları dikti. Sony hala var ve bence şu anda piyasada en iyi oyunlara sahip oyun konsolu PlayStation. Dünyada en çok satan oyun konsolu, yani en çok satan PlayStation iki, aslında Switch PlayStation ikiyi geçmiş en çok satan oyun konsolu olarak. Ama ve lakin şöyle bir şey var. Kaç kişi evine birden fazla PlayStation iki aldı? O tartışılır ama Nintendo Switch sahipleri <laughs> bir sürü aldı. Bir, birkaç tane çocuğum var. Birkaç tane aldılar. Bozuldu aldı. Lite'ını aldı. O L E D'ini aldı. Aldı da aldı. Sonuçta bir el konsolu çabuk bozuluyor PlayStation ikiye göre. Bence satış rakamının fazla olmasının nedeni o. Neyse, konumuz satış rakamları değil. Nintendo Switch iki uzun süredir beklenen, hatta açık ne söyleyeyim, Steam Deck piyasayı domine eden oyun konsolu oldu. O açıklandığından beri herkes bir Switch bekliyor. Switch'in yenisi çıkacak mı? Nintendo'nun yeni el konsolu ne olacak diye. Sonuçta PlayStation, şey, Nintendo Switch'in gücü yaklaşık PlayStation üç gücünde. E, adamlar bunu da PlayStation dört zamanında çıkarttı. Yani Xbox kanadını karıştırmıyorum ama siz dönemleri anlıyorsunuz PlayStation'dan. Şimdi de PlayStation beşin karşılığında da Nintendo Switch iki geliyor. Güç olarak da bahsedeceğiz bunları, konuşacağız sizinle birazdan. Sadece şu kavşağı bir geçmem lazım. Şimdi Nintendo... Oo, vidaya bak, ne kadar tehlikeli yerde. Görmediniz siz ama valla lastiğin arasını ağlatır. Nintendo Switch'in, aslında Nintendo'nun Nintendo Wii'den sonra o da eğlence oldu. Oyun konsolun saf gücü, kas gücünden itibaren insanlara verdiği eğlence ve bu noktada da Wii ile bence gerçekten çığır açtılar. Şurada yerde manyak bir renk değişimi var. Ben burada dönerken kayar mıyım acaba? Şöyle dik dönmeye çalışayım. Hava da soğuk çünkü. Güzel döndük. Düşmeden. Yani Nintendo artık Wii ile birlikte bence bu işi kaptı. Ama Wii U'la çok kötü bir konsol çıkardılar. Gerçekten Wii U çok satmadı. Ben de mesela Nintendo'nun sahip olmadığım herhalde tek konsolu Wii U'dur. Artık almak istiyorum. Bu yerde nasıl bir değişim var? Ne yapmışlar buraları böyle?
Heh, düşmeden geçtik. Ondan sonra Wii U tutmadı. Aslında ilk çıkardıkları bir zombi oyunu vardı. Elindeki kontrolörün üzerinde ekran var. Arkana döndüğün zaman oyuna kontrolörün ekranından devam ediyordun. O güzeldi ama tutmadı işte. Ondan sonra adamlar dedi ki lan dedi biz bunu dedi ne yapabiliriz dedi. Aslında Switch bildiğin Wii U. Evet, Wii U'nun el konsolunun içine teknolojiyle birlikte Wii U konsolunu soktular. Oldu sana Nintendo Switch. Şimdi de Nintendo Switch iki geliyor. Ee, yine aynı. Yine dock modu var. Yani dock modu ne demek? Televizyona bağlantı kurmak istediğin zaman bu cihazın gücü artıyor. Neden? Çünkü televizyonun çözünürlüğü artıyor ya, dört K. Artık Switch iki dört K görüntü verebilecek. Switch bin seksen p veriyordu. Full H D veriyordu. O yüzden Switch ikinin dört K'ya çıkması kaçınılmazdı. Ha tabii bunu upscale'e veriyor. Native dört K vermiyor. Ama sonuçta veriyor mu? Veriyor. Televizyonda birazcık sırıtsa da var. O konuda Nvidia çok iddialı bu arada. Dedi ki, diyor ki biz öyle bir çip yaptık ki görüntü dört K. D L S S kullanıyoruz bunda. D L S S ile dört K gözünüzü tırmalamayacak. Yollar da bomboş, ne kadar güzel. Ondan sonra el modunda oynadığınız zaman artık ya ambulans bomboş yol, herkesi sağa atmak için niye böyle şeyler yapıyorsun? İki saattir sessiz sessiz gidiyorsun ha. Sırf burada beklememek için yapıyorsun. İçine ettim videonun. Galiba artık onun sesini duymazsınız. Çıktı çünkü. Nintendo Switch el konsolundayken şimdi motorda olduğum için herhangi bir rakamlara bakma şeyim yok. Eğer yanlış söylüyorsam ekrana yazarım da zaten. bir nokta seksen altı teraflopsluk bir gücümüz var. Bu da yaklaşık PlayStation dört. Yani elimizde taşınabilir bir PlayStation'ın dördümüz olacak. Şimdi PlayStation dört kötü bir konsol değil. Güzel optimizasyonla güzel oyunlar çıkar. Sonuçta PlayStation dörde çıkan oyunların çoğunu biz Switch'te oynadık. Yani üçüncü parti oyunlardan bahsediyorum tabii. Sony'nin kendi oyunları değil. Bunları oynadık. O yüzden artık Switch ikide daha rahat oynarız. Dock moduna geçtiğimiz zaman da üç teraflops'un üstüne çıkıyor. Bu da PlayStation dört ile dört Pro arasında bir güç elde eder. İşte bu noktada D L S S falan da devreye girince ben açıkçası performansı fena bulmuyorum. Bir de tabii ki Nintendo'nun kendi native oyunlarında optimizasyon üst seviye olacak. O yüzden daha güzel işler başaracaklarını düşünüyorum. Oyun yapımcılarına gelince, şimdi şurada şöyle bir nokta var. Piyasadaki PlayStation beş ve Xbox A M D'nin ekran kartını kullanıyor. Yani A P I olarak, A P I olarak A M, E, A M D kullanıyorlar. O nedenle ona çıkardıkları oyunları optimizasyonu Switch için birazcık daha zorlayabilir. Çünkü bunda da Nvidia kendi, e, A P I'ini kullanacak oyunla, yani cihaz gücü donanım olarak. Bu birazcık soru işareti yarattı kafamda. Neden A M D'ye geçmediler? Sonuçta bütün el konsolları Steam Deck'ten tutun da her bir şey Nvidia, A M D kullanıyor. Adamlar Nvidia'da devam ettiler ki Nvidia'yı biliyorsunuz bayağı bir donanımsal olarak açık verdi Switch'te. İlk başta soft'la kırılıyordu. Ataşla kırıyorduk ya. MacGyver gibi kırıyorduk oyun konsolunu. Sonra Nvidia dedi ki lan dedi ne oluyor dedi. Hemen bir yama çıkarttılar çipe. Onu da çiple kırmaya devam ettik. Ama mesela Sony kırılmadı. Yani Sony yazılımla kırılabiliyor. Donanımını kıramıyorlar şu anda. Xbox daha da zaten. Xbox hiç kırılmadı. Yani bence bu noktada A M D bir tık önde Nvidia'ya göre. Ama Nintendo yine Nvidia'yı tercih etmiş. Bize de ooo bak ne kadar güzel. Otobüs solluyorsa <laughs> önünde bir engel vardır. İşte motor kullanmak böyle. Ondan sonra güç olarak güzel. Ekranı yanılmıyorsam sekiz nokta sekiz inç ve Full H D olacak. Yani artık Full H D olması lazım zaten. Full H D'de elde oyun oynayamayacaksak oynamayalım. Steam Deck'in bence de en büyük eksiği sekiz yüz p çözünürlüğü, leş gibi. O yüzden diğer el konsolları coştu. Lenovo Legion Go iki bin yüz altmış bin altı yüz p'lik ekranı var. O yüzden Switch ikiden açıkçası umudum var. Fiyat olarak da dört yüz dolar düşünüyorlar. dört yüz dolar kabul edilebilir bir rakam. Ülkemize kaç paraya gelir? Heh, bunu da çok sorular bana. Abicim benim düşüncem sekiz yüz dolar. Tamam mı? Bunu da nereden çıkartıyorsun diye soranlar olursa PlayStation beş Pro yeni çıktı daha. Kaç paraya satıldı ülkemizde? elli bin. Lisanslı olarak söylüyorum ha. Yani official, ma-, büyük marketlerden alırsan Sony garantili elli bin lira. Kaç para bu konsol? sekiz yüz dolar. sekiz yüz dolar kaç para yapıyor? yirmi altı bin, yirmi yedi bin falan yapıyor herhalde. İki katı. E bu alet de dört yüz dolarsa sekiz yüz dolar diyorum. Benim kafamdaki rakam. Daha aşağısı çıkarsa daha iyi olur. Sizin başka yerlerden alma imkanınız olursa alın. Sonuçta yani öyle çok kolay bozulan bir konsol olmadı Switch. Çok kötü davranmadıysanız. O yüzden bence Switch iki de öyle çok kolay bozulacak bir konsol olmayacaktır diye düşünüyorum. Ha, gelelim diğer yorumlara. Şimdi bunun bildiğiniz gibi herkes diyor ki çıksın da kırılsın hemen alalım, işte çip taktıralım. İlk başta çipsiz kırılması daha makbuldür arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, yazılımla kırılması. Ama yazılımla kırılmazsa çiple de kırılabilir. Bununla ilgili bir yol haritası çıkarmış amcamlar, yayınladılar. O yüzden o bak renk değişimi. Hop bir anda asfalta tersten görmeyelim vallahi.
Ondan sonra o yüzden e, cihaz kırılacağını düşünüyorum. Zaten board'u falan düştü piyasaya. En son Nintendo yayınladı konsolu, anasını satayım. Herkes yayınladı. Dur dayı dur bak, bana yeşil yanıyor, sana kırmızı yanıyor. Onun haricinde oyunlarının Denuvo ile geleceği söyleniyor. Denuvo ne demek? Bir kopya koruma programı Denuvo. Bilgisayar oyunlarında da kullanılıyordu ve bunu bilgisayar oyunlarında açtığınız zaman oyunun performansı düşüyor. Yani bilgisayarın birçok gücünü şifrelemeye dayıyor. O yüzden oyun performansını düşürüyor. Switch'te bunu nasıl yaparlar bilmiyorum. Zaten çok amşam güçlü bir konsol değil. Olmayacak yani. Denuvo'yu nasıl kullanırlar, nasıl yaparlar hiçbir fikrim yok. Ve bir de tabii ki Joy-Con'lar var. Joy-Con'ların yeni montaj şekli mıknatıs artı ortada bir tane konnektör var. Abi bence cihazın en zayıf noktası orası. Çok kıran olacak. Ben söyleyeyim size. Gerçekten sonuçta DualSense'i, DualShock'u bile elinde oynarken kıran insanlar var. Switch'in içinden geçerler. Nintendo Switch'te. Bence en büyük sorun o ve AliExpress'te falan da, yani yurt dışı sitelerinde en çok satılan şey o konnektörler olacak anakart üzerindeki. Tamirciler, elektronikçiler de en çok oradan para kazanırlar diye düşünüyorum Switch ikide. Evet, mıknatıs olması güzel. Normal tuttuğun zaman ya bunu çocuk oynuyor, büyük oynuyor, sinirleniyorsun oynarken. Switch'in bile bu oyun şeyleri çıt çıt yapıyordu bir süre sonra. Yalama hale geliyordu. Bantlıyorduk, bantla sıkıştırıyorduk. Yani bunda böyle bir bant imkanın da yok. Hani böyle güzel bir case olabilir. Onun oynamasını, dışarı açılmasını, kırılmasını engel case'lerle belki kullanabilir Switch ikiyi sağlıklı olarak. Onun haricinde bekliyorum. Güzel bir cihaz olacağını düşünüyorum. Nvidia desteğini alarak D L S S'in bence F S R'dan daha başarılı olduğu bir ortada. Gerçek yani. O yüzden dört K'da televizyonda cihaz çok sırıtmayacaktır. E, bu D L S S'i elde de kullanırsa, hatta elde D L S'i kullanırsa PlayStation dört saf gücünde PlayStation dört Pro gücünü elde edebiliriz D L S S sayesinde. Abone değilseniz abone olun. Dondum, içerik açacağım. İşe geldim. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan da takip edin. Orada shortlar da atıyorum. Her şeyi buraya YouTube'a video olarak çekmiyorum çünkü. Instagram'dan da takipte kalın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hasta olmadan içeri geçeyim. Görüşürüz. Bay bay.